Gözyaşlarımla sana dönüyor, günahlarımı itiraf ediyorum. Beni affet Rabbim, beni affet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun bütün ehli beytine ve ashabına salat ve selam olsun. Allah'ım, senin her şeyi kaplayan rahmetin hakkına ve kendisiyle her şeye üstün geldiğin, karşısında her şeyin boyun eğdiği ve her şeyin ram olduğu gücün hakkına ve her şeye galip geldiğin ilahi azametin hakkına ve önünde hiçbir şeyin duramadığı izzetin hakkına ve her şeyi dolduran azametin hakkına ve her şeye üstün gelen saltanatın hakkına ve her şeyin fani olmasından sonra baki kalacak veçhin hakkına ve her şeyin esasını teşkil eden isimlerin hakkına ve her şeyi kuşatan ilmin hakkına ve her şeyi aydınlatan cemalin nuru hakkına senden niyaz ederim. Ey nur, ey Kuddüs, ey evvellerin evveli ve ey ahirlerin ahiri. Allah'ım, benim ismet perdeni yırtan günahlarımı bağışla. Allah'ım, bedbahtlıklara yol açan günahlarımı bağışla. Allah'ım, nimetleri değiştiren günahlarımı bağışla. Allah'ım, duanın icabetini önleyen günahlarımı bağışla. Allah'ım, belanın inmesine sebebiyet veren günahlarımı bağışla. Allah'ım, işlediğim bütün günahları ve yaptığım bütün hataları bağışla. Allah'ım, ben sana zikrinle yaklaşmak istiyorum ve seninle senden şefaat diliyorum ve cömertliğin hakkına beni kendine yaklaştırmanı ve şükrünü eda etmeyi bana nasip kılmanı ve zikrini bana ilham etmeni istiyorum senden.
Allah'ım, huzu, huşu ve zelil olmuş bir dille senden hatalarıma göz yummanı, bana merhametli davranmanı, beni verdiğine razı ve yetinen kılmanı ve her durumda mütevazı kılmanı diliyorum. Allah'ım, ihtiyaç ve yoksulluğu şiddetli olan ve hacetini zorluklar anında kapına getiren, katında bulunanlara büyük rağbeti olan kimsenin yalvarışı gibi sana yalvarırım. Allah'ım, senin saltanatın azimdir ve mekanın yücedir, tedbirin gizlidir, fermanın aşikar, kahrın galip ve kudretin her yerde caridir ve senin hükümdarlığından kaçmak imkansızdır. Allah'ım, senden başka günahlarımı bağışlayacak, kabahatlerimi örtecek, kötü amelimi iyiye çevirecek birini bulamam. Senden başka ilah yoktur. Münezzehsin, sana hamd ederim. Ben kendime zulmettim ve cahilliğim yüzünden itaatsizlik yaptım ve beni eskiden beri hiçbir zaman unutmadığından ve bana lütuf ve ihsanından dolayı rahatladım. Allah'ım, Mevlam, nice kötülüklerimin üzerini örttün, nice belaları benden geri çevirdin, nice hatalardan korudun beni. Hoşa gitmeyen şeyleri uzaklaştırdın, layık olmadığım nice güzel övgüleri benim için yaydın. Allah'ım, belam büyümüş, halimin kötülüğü haddi aşmış, amellerim beni aciz bırakmış, heva ve heves zincirlerim beni çökertmiş, uzun arzularım beni menfaatimden alıkoyup hapsetmiş ve dünya beni boş şeylerle aldatmış ve nefsi emmarem kendi cinayeti ve müsamahakarlığımla beni kandırmış. Ey efendim, İzzetinin hakkına senden duamın kabulünü önlememesini istiyorum. Bildiğin gizli